Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk arkadaşlar. Bilin bakalım ne var, bilin bakalım neredeyiz. Tabi başlığı okudular aslında.
Eskişehir Büyük Park'tayız arkadaşlar.
Bugün Eskişehir Büyük Park'ta Semih'in skuterını inceleyeceğiz hep birlikte. Mükemmel bir scooter, ben çok beğendim. Biraz binme fırsatım oldu ama söz Semih'te, detaylarını anlatacak bize.
Siz de biliyorsunuz günümüzde bir yerden bir yere ulaşım çok önemli ve bu ulaşımın da pratik ve ekonomik yollarından biri de elektrikli skuterlar. Kiralamalarla piyasaya girdi ve şu an birçok insan elektrikli scooter sahibi olmak istiyor. Biz de elektrikli scooter tercihimizi NAVEE G T üç Max ile yaptık. G T üç Max'ı tercih etmemizdeki sebepleri size sırayla anlatacağız. Şimdi her scooter'da olduğu gibi bu scooter'da da arkadaşlar metal bir gövdeye sahip. Aslında diğer scooter'larda şuralar biraz daha ince yapılırken bunda gördüğünüz gibi oldukça kalın ve sağlam bir maddeden yapılmış. Artı birçok scooter'dan farklı olarak şu gördüğünüz ayak basma kısmı diğer scooter'lara göre daha geniş tasarlanmış. Ayaklarınızı koyduğunuzda daha rahat bir sürüş sunuyor. Bu madde kaymaz bir madde arkadaşlar. Şöyle bakın. Plastik ama güzel bir malzemeden yapılmış ve ayağınızın kaymasını engelliyor. NAVEE siyah ve gold rengi, yani sarı rengin karışımıyla biraz daha şık bir tasarım sağlamış. Aynı renkleri amortisörlerde ve lastiğimizin içindeki motorun üstündeki çizgilerde de görebiliyorsunuz. Lastik demişken arkadaşlar lastiklerden bahsedeyim. Lastikler dolma değil arkadaşlar, şişirme lastik. Yani aslında patlamaz lastik gibi geçiyor. Bildiğiniz şu otomobil lastikleri gibi. İç lastik yok bunlarda. Dubleks de deniyor halk arasında. Direkt iç lastiksiz olarak üretiliyor. Neden böyle dubleks değil de şişme bir lastik tercih edilmiş? Bundaki en önemli avantaj şu: şişme olduğu için daha yumuşak ve konforlu bir sürüş sağlıyor. Zaten Navee'de geliştirilmiş amortisörler var ve toplam dört adet amortisörümüz var. Bu amortisörlerin ne faydası var arkadaşlar? Bunu sürüş sırasında daha iyi göreceksiniz. Bakın amortisörlerimizin esnekliğini. Dilediğim gibi zıplıyorum çünkü bunun yüz yirmi kilo taşıma kapasitesi var. Yani yüz yirmi kiloluk bir insanı çok rahatlıkla bir yerden bir yere götürebiliyor. Şimdi tekerleklerden bahsetmişken burada lastiğin içerisinde bir motor var. Ve bu motor bin watt gücünde arkadaşlar. Sizi birçok yere daha hızlı ve performanslı çıkartıyor. yüzde yirmi ikilik meyilli zeminlerde bile sorunsuzca çıkmanızı sağlayabiliyor. Yine bu metal gövdenin altında bakın şurada batarya ünitemiz mevcut. Bataryalar burada kırk sekiz volt on iki nokta yetmiş beş amper gücünde bir batarya mevcut. Ve bu bataryanın bu gücü sayesinde siz tam yetmiş beş kilometreye kadar menzil sağlayabiliyorsunuz. Yani moda göre değişiyor. Şimdi S modunda yetmiş beş kilometreye ulaşamayabilirsiniz ama D modunda biraz daha ekonomik sürüşler sayesinde ve elektrikli otomobillerde olduğu gibi geri kazanım var. Yani frene bastığınızda yokuş inerken belli bir miktarda batarya kendini yeniden şarj etme gücüne sahip. Rejeneratif özellik mevcut arkadaşlar. Artı bataryayı diyelim full bitirdiniz. Komple bitik olduğunda on saatte doluyor. Size şurada göstermek istediğim şarj etmek için kullandığımız nokta burası arkadaşlar.
Bir tıpa yapmışlar. Tıpa sayesinde kapatıyorsunuz. Bazı arkadaşlar merak edecektir. Suya karşı dayanıklılık I P beş X var üstünde. Batarya ve motor olsun veya buradan suya karşı dayanıklılık mevcut. Şimdi burada bakın cihazımız kilitli arkadaşlar. Yürütmek istediğimde uyarıyı verdi. Eller serbest kullandığım için bastım. Direkt açıldı. Buradan da kilitleyip açabiliyoruz. Şöyle açtım. Burada zaten yetmiş iki kilometre kalan menzilimizi gösteriyor. İsterseniz menzili düzeltebilirsiniz. Bu genel menzil bendeki. S modunu alırsam S'teki ne kadar gideceğimi gösterir bana. elli üç kilometreymiş. Genel menzildeyiz. Şurada sürüş kaydımız var arkadaşlar. Bakın bugün dokuz kilometre hızla beş yüz metre gitmişiz. iki gün önce, üç gün önce biraz daha uzun yol yaptık. dört nokta üç kilometreye on iki dakikada yirmi kilometre ortalamayla gitmişiz. Bunların hepsini burada gösteriyor. yirmi yedi günde otuz iki kilometre yol yapmış. Şimdi aşağı indiğimizde enerji geri kazanımı var arkadaşlar. Buradan enerjiyi geri kazanmayı seçebiliyorsunuz. Işık kısmında ise ışık ayarlarımız var. Arka lamba açık var. Arka lambayı açık yaptığımda sürekli açık kalacaktır. Ben arka lambayı kapalı kullanıyorum. Otomatik ışık algılama var. Bu nedir arkadaşlar? Otomobillerdeki gibi hava karardığı zaman veya karanlık bir ortama girdiğinizde şu gördüğünüz ışık otomatik olarak yanıyor. Yani araçlardaki far sensörü dediğimiz olay aslında. Dönüş ışığı seslerimiz var. Dönüş ışığından kastımız ne? Sinyaller arkadaşlar. Şaşırdınız. Bunun sesini de yine kapatabiliyorsunuz. Bence kapatmayın. Açık kalsın. Hem insanlar da duyar. Ben bazen çaldığım zili insanlar duymadığı zaman bunu açıyorum. O zaman duymuş oluyorlar. Birim ayarı var. Birim ayarında da biliyorsunuz kilometre ile mil var. Biz Türkiye'de kilometre kullanıyoruz. Burada da laboratuvar fonksiyonları kısmında arkadaşlar Bluetooth kilidi. Yani şu an benimki Bluetooth'la kilitli. İstiyorsanız bunu kapatabiliyorsunuz ve Bluetooth kilidi iptal olmuş oluyor. T C S kayma önleyici. Araçta T C S var arkadaşlar. T C S nedir? Arabalardaki E S P mantığıyla sizi kaymayı engeller arkadaşlar. Tek fren olduğu için sadece arkada fren var sanmayın. Frenimiz tek ama iki tekere aynı anda fren hükmediyor. Yani hem öne hem arkaya kendi otomatik ediyor. Zaten E A B S sistemi mevcut bu araçta. Yani tek fren olmasına rağmen ikisini aynı anda kontrol eden bir sistemle yapılmış. Fren kablosu şuradan geliyor. Borunun içinden gizli bir şekilde aşağıya iniyor. Find My var. Find My özelliği de iPhone'un bu özelliği gibi bu araçta da o mevcut. Burada alışveriş merkezi var. Direkt şeye bağlanıyorsunuz, e, NAVEE'ye. Burada da benim işte giriş bilgilerim mevcut. Buradaki ekranı da göstermek istiyorum. Ekran gayet kullanışlı. Şu an T C S'nin açık olduğunu söylüyor ve Bluetooth'la bağlıyım. Şarj kapasitemizi gösteriyor. Hızı gösteriyor. Kaç kilometre hızla gittiğimizi. Şu an D'de çift tıkladım, S'ye aldım. Çift tıkladım, yürüyüş modunu aldım. Yürüyüş modunu aldığımız anda arkadaki ışık yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Şu el gazımız şu an gitmez arkadaşlar. D'ye de alsam gitmez. beş kilometre hızı ayağınızla girdiğinizde, ulaştığınızda hareket etmeye başlar. Fonksiyon parlaklığı gayet güzel.
Burada bir kere bastım. Işık yandığında bu biraz sönüyor. Bunun amacı nedir arkadaşlar? Gece olduğu için parlaklığını düşürüyor. Ve bakın ışık yandığında burada otomobillerdeki gibi, motosikletlerdeki gibi ışığın yandığını size gösteriyor. Şu an kapattım. Tek bastığımızda da kapandı arkadaşlar. Biz var dedik.
Yol bilgisayarı gibi.
Yani basit bir yol bilgisayarı yapmışlar. Zaten burada bakın Apple'ın da e, Local with Apple Find Mine diyor. Yani içerisinde
Yani Kofti değil, üstüne Apple yazmış, lisanslı falan bir şey bu.
evet entegre edilmiş. Ha, şu tutma yerlerini söyleyecektim. Silikon gayet yumuşak arkadaşlar. Elinizi çok güzel sarıyor. Şu kenarları biraz daha sert plastik çünkü içlerinde led var. E, sinyal ledleri diyelim. Şuralarda birer tane kedi gözü var parlayan. Şurada da bizim pakette çıkan, biz bunları kendimiz yapıştırdık. E, parlaklığını gösterecek bir madde. Kibar bir ayaklığı var şu şekilde. Burası da metal plastik karışımı. Yani şöyle tuttuğunuzda da korkmayın, bir şey olmaz. Zil var arkadaşlar. Basit bir zil şu şekilde. Zilin şurasının tasarımı çok iyi. Buradakinin amacı ne arkadaşlar? Birazdan göstereceğim size. Katlaması çok pratik arkadaşlar. Yani bunu diyelim asansöre sığdı sığmadı derdi yok. Hemen şu şekilde bastınız, çektiniz. Katlandı. Bakın şu zilin oradaki parça buraya girdi ve yirmi beş kiloluk bir ağırlığı var. Kaldırdınız. Eğer kaldırmak zor geliyorsa şuradan tutun. Bu şekilde de götürebilirsiniz. Kapanması zaten çok basit arkadaşlar. Bunu kaldırdınız. Şurada bir kilidi var. Tıkladı, bitti. Yani katlamak ve geri açmak çok pratik arkadaşlar. Burada bir askı var. Kaskımızı astık ya da bir markete gittiniz, alışveriş yaptınız. Buraya bir poşet, bir şey asabilirsiniz. Basit bir şey asabilirsiniz. Çok büyük bir şey astığınızda şöyle sarsıntılarda belki kırılacak bir madde ise şu metale çarpıp kırılabilir. Ona dikkat edin. Arkadaşlar son olarak bu ürün tam yol canavarı deyin, arazi canavarı, şehir canavarı, tümseklerden atla, çimden git, kum zeminden git, tartan pistte git, istediğiniz yerde gidin arkadaşlar. Canavar gibi bir ürün. Yani bence çok güzel. Navee'ye teşekkürler. Güzel bir ürün üretmiş. Hızlanması da zaten yirmi beşin üstüne çıkabiliyor. otuz ikiye biz açtık. otuz iki kilometre kadar hız yapabiliyoruz. Bence on numara bir ürün. Biz bununla gün içerisinde bazen çarşıya hemen merkeze gidip gelmemiz gerekiyor. Eskişehir'i bilenler bilir. Biz Fatih'teyiz. Fatih'ten hemen Esnaf Sarayı civarına gidip gelmek yedi dakikamızı alıyor. Ve bu ürüne sahip olmak istiyorsanız biz açıklamaya linklerimizi bırakacağız. Linklerden gidip sahip olabilirsiniz. Güncel fiyatlarına oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takip etmeyi, kanalımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.